Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında konsolidasyon süreci devam ederken deneyimli kripto para analistlerinden biri olan Michael Van de Pop'tan önemli bir açıklama geldi. Baktığımızda deneyimli kripto para analisti önceki süreçlerde yapmış olduğu harika analizleriyle yatırımcılar tarafından büyük ilgi toplamıştı. Analist şu an itibariyle ise Bitcoin'in geleceğiyle alakalı bir takım yorumlar yaptı ve bunu geçmiş yıllarla bağdaştırdı. Baktığımızda deneyimli kripto para analisti sözlerine şu şekilde devam etti. Bu Bitcoin'in Aralık iki bin on yedideki zirveye ulaşan Nisan iki bin on altı döngüsüdür. Bu Bitcoin'in Kasım iki bin yirmi birdeki zirveye ulaşan Mart iki bin yirmi döngüsüdür. Bitcoin'in değeri elli bir bin dolar civarında. Ancak bu iki yıl içinde önemli ölçüde daha yüksek olacak. Mümkün olduğu kadar biriktirin diye sözlerine ekledi. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde kripto para piyasasında orta ve uzun vadeli yatırımları tercih etmek çok daha faydalı olacaktır. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.